Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Muhammed'le birlikte gece gece havuza gireceğiz. Hava böyle.
Gizlice gireceğiz arkadaşlar, yasakmış.
Biz içimizde.
Babamın arkadaşı burada çalışıyor, bizi gizlice sokacak. Güvenlik falan gidince.
Evet, saat on ikiye falan gelmek üzere. Gece güvenlikler falan gidince giriyoruz. Herhalde o girmiş bu yüzden. Biliyor. En sonunda burada birazcık kusmuştu, o yüzden giremiyoruz. Şimdi biz gidiyoruz. Havlumuzu falan aldık sadece.
Birazcık değil, altı kere falan.
Altı kere yediğini direktmen çıkarıyor arkadaşlar. Şimdi biz yarın çıkıyoruz bir de. Odamızı topladık. Nasıl yandık? Arkadaşlar Aquapark'a gidiyormuşuz. Aquapark akşam gireceğiz.
Onunla boğulacaksın.
Aquapark, Aquapark şurası ama burada kapalı olduğu için şimdi yukarı çıkacağız.
Yok, şuradan çıkacağız.
Karanlık olabilir, gözükmüyor.
Buradan yapıyor. Bu ara etmezse zaten takmam.
Hmm. Burada orası kapalı, kilitli bir de.
Yok anne.
En güzeli burası. Ondan önce
Sessizce giriyoruz.
Gel bak.
Flaş açtım ama hiç gözükmüyor. Melike dur ben. Şurası havuz ama hiç gözükmüyor ki flaşla bile. Neyse düşeriz, gel. Bak. Hiç gözükmüyor ama şurada şezlonglar var. Vay, hızlı gidelim.
Sen bana sürdün, ben sana sürdüm.
Hızlı hızlı.
Ama o geçen haftaydı ya.
Çok şanslıyım.
Hüseyin sen yatarken sürdüm ya ya.
Hadi.
Sürmedin işte.
Bu arada havuzdan çok ses geliyor.
İngiliz ha.
Bak sese bak.
Ay şu var ya şu senin
Biri var mı? Bekleyin. Oha. Işığı açıldı Aquapark'ın. Wow.
İnşallah güzel. Aha burada benim kızım, gördün mü?
Abla bak bak.
Bakın.
Gel lan o köşeye gidelim. Şuradan mı böyle? Öbür köşeye gidelim lan.
Anne bak.
Ne düşünüyorsun Muhammed?
Şuradan gel.
Çok korkuyorum. Atladı bir de Muhammed arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şu bizim boyumuz yeten yere gireceğiz. Çünkü diğer taraf iki yirmi olduğu için çok yüksek oluyor. Aa, su akıyor.
Abim yemek yiyip gelecek.
Su akıyor. Çok korkuyorum ya biri gelirse diye. Bir de ayağımda çorapla gelmişim yanlışlıkla ben.
Ciddi misin? Bak. Ne babamın.
Bakın.
Şuraya tutsana bir.
Gel tutuyor mu hiç gözükmüyor bak. Dur dur düşeceğiz düşeceğiz. Wow, giriyorlar.
Aa, babam girdi.
Hadi biz de gireceğiz.
Evet.
Karanlık gözüküyor zaten. Baba yanlışlıkla buraya düşersem ne olacak?
Düş, orada seni geçiyor kızım zaten, sen yüzebiliyorsun.
Bura beni geçmiyor. Bura çok...
Geçer ya orası da.
Bura geçiyor, bura geçmiyor.
Ben de girip
Parmak ucumda değil.
He?
yarın ben de geleceğim.
Ne?
Kolum da geliyor akıllı.
Yarın ben de geleceğim.
Donuyorum.
Nereye?
Tekne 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 tekne.
Hayır mami küserim, küserim. Ya çizdik
Tamam.
Tekne tekne.
olur.
Ama tekne diyor.
Ya küserim.
Oo.
Ya.
Hemen atla.
İçeriye girmezsen ben de öyle yaparım.
Hemen atla. Oğlum yavaş.
<laughs> Tekne tekne.
Küserim.
Oğlum.
Bakacak mı? Koyayım mı şöyle?
Ya bırak teknesin.
Acır bir taraflarınız.
Ama ya.
Atla hadi, çekiyorum.
Sen de gel kız tatlı.
Gel.
Geliyorum baba, bekleyin beni.
Kapat kızım gel.
Sıcacık baba.
Telefonu
Kapatıyorum videoyu, ben de giriyorum.
O zaman hadi
düşüreceksin ama sen.
Yok düşürtmeyeceğim.
görüşürüz.
Bay bay.
Yani
Bir daha atla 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 atla.
Buradan atlayacağım. Hadi kaydırağa çıkalım.
Hayır, biliyorum. Sen de atla benim.
Hadi.
Ee, evet, yine atlayabiliyor musun?
Dondu.
ben terlikle girdim.
Ben de terlikle girdim.
Girsen sen de.
Tamam mı?
Bak.
Tamam
Merhaba.
Gir.
Terlikle girdim.
Şöyle ayakta dur, şöyle dur bence. Bir şey olmaz. Ters çekiyorsun.
Ters çekiyorum çünkü zaten kamera.
Çok güzel.
Ha.
Beni görüyor musunuz be? Tamam çıkalım. Gidiyoruz. Uy.
Hadi lan.
Ne şurası lan?
Sen anahtarı aldın mı oradan?
Hadi canım.
Aldım.
Gidiyoruz.
Yarısı şey.
Hı, hı. <laughs> Buradan gidiyorduk.
Öbür taraf geçiyorlar.
Aa bakın araba park etmişler.
Bunlar canlı mı?
Hadi elbiseyi değişelim.
Bakın araba park etmişler. <laughs> Arabaya binek bir de.
Arabamız da burada.
<laughs>
Bizim ocakta çay var.
Şuralarım çok kötü acıyor, kollarım. İnşallah görünüyordur. Şu an kamerayı görmüyorum çünkü. Şimdi ben hızlıca eve gidiyorum. Terliklerimden iğrenç ses çıkıyor. Bu ses çıkıyor bakın. Ay ben odaya gidiyorum da kimse yok. Hah, odaya geldik. Odaya demeyeyim, şeye geldik. Otelin odaya girişi. Şöyle. Karanlık olduğu için hiçbir yer gözükmüyor.
Şurada bazı odalar var. Şurada da bazı odalar var. Burası da bizim. Baştan ikinci bizim arkadaşlar. Sondan ikinci de Melisa gelir. Melisa'yı artık görmüşsünüzdür. Kapı bekliyoruz. Numaramız beş yüz on bir. Wow. Melisa biz sizin odada yatalım bugün.
Bizim odada mı yatacağız?
<laughs> Kandırdım tabii ki de. Şöyle alalım.
Ya hadi yemek yere kadar.
Hadi arayalım biraz sonra.
Bizim avluda.
Hadi gidelim abi.
Nereye oğlum? Nereye?
<laughs> Üstümüzü değiştirip geri geleceğiz.
Gel oğlum, bizim odamız burada. Yatıyorsun, duşa giriyor.
Tamam, üstünüzü değiştirin geri gelin.
Siz yatın bence.
Çorabım düştü.
Bırak oynasınlar yattıktan anlar.
Dinlensinler, sabah erken kalksa. Haydi duşa.
Gördüm. Ve böyle girelim. Direkt ıı, yıkanın.
Gir, sabun var orada oğlum bak. Şurada da sabun vardı, aldınız mı?
Onu biz açtık sabah kullandık. Tamam.
Tamam. Sabunlanın oğlum.
O zaman görüşürüz.
Aç bir.
Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bak şöyle.
Görüşürüz. Görüşürüz.